Aldım elime kalemi, sevda yükünü çekenlere yazıyorum. Yüreğimden söküp atamayacağım duygular vardır. Anlattıkça heyecanlanıp, düşündükçe derinlere daldıran. En güzeli, en doğrusu, doğru zamanda doğru kişiyle tanışmaktır. Bazen ağlamak da vardır, gülmek de. Ama yine de güzeldir böyle kıpır kıpır olan yürekle yaşamak. Bazen özlersin, bazen üzülürsün. Hep yolunu gözlersin mutluluğun. Bazen de yokluğunda anlarsın değerini, kıymetini. Sen sen ol, asla kaybetme. Elindeki değerin kıymetini bil. Bir kere kaybedersen bir daha bulamayabilirsin. Bütün sevenlere tek sözüm. Varsa karşılıklı bir aşk, bırakmayın ortalıkta, sahip çıkın. Sonra bir daha bulamayabilirsiniz.